Emrah Bey, onuncusu düzenlenen Turkchem Fuarı bugün İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Kimya sektörü burada bir araya geldi. Sizler de Green Energy Chemicals olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
Green Energy Chemicals olarak iki bin yirmi dört, e, Ağustos ayında faaliyete geçtik. Bu bizim için ilk fuar. Üretimde bulunduğumuz dönemde katıldığımız fuar olma heyecanını yaşıyoruz. Ekibimizle beraber burada firmamızı müşteri, potansiyel müşterilerimize ve mevcut müşterilerimize tekrar sunuyoruz. Heyecanlıyız. Bizim için güzel bir fuar. Oldukça katılım da yüksek. Umarız sonunda bu bize yeni bağlantılar, potansiyel yeni işler olarak döner.
Ki fuara ilk kez katıldığınızı belirttiniz. Bu fuardan beklentileriniz neler ve fuara sizi katılmaya iten şey neydi?
Yeni bir firma olduğumuz için ilk yılımız üretimde hem firmamızın tanıtımını, bilinirliğini arttırmak istiyoruz. Hem de potansiyel yeni müşteriler kazanmayı hedefliyoruz. Sektörde olduğumuzu ilan etmek açısından da bizim için bir fırsat bu. Bu şekilde olumlu değerlendirmeye çalışıyoruz.